Merhaba arkadaşlar. Ben Dilek. Bayağıdır video çekmedim. Bu başladığım kadife ipten bir battaniye. Biraz öreyim göstereyim yani. Bayağıdır yapıyorum yani. Böyle kadife ipler almıştım. Kahverengi pembe. Öreyim dedim bakayım. Yine videoyu şeyden çekiyorum arkadaşlar. Kameradan, cepten. Şöyle bir göstereyim. Zincir çekerek düz örgü yani. Üstten alıp yani böyle yumuşak kadife yani. İp almıştım ve böyle düz ipten çok güzel oluyor. Düz ip demişim, yumuşak yani, pardon. Renkli olduğu için zaten düz örülüyor. Örnek koyamıyoruz. Hani renkli ip, iki renk, kahverengi, açık kahverengi, koyu kahverengi, böyle bordo rengi diye. Çok güzel bir evet. Şimdilik arkadaşlar akşam olduğu için pardon iyi çekemedim. Kusura bakmayın. Şöyle elime alayım. Evet. Büyüklükte zincir çekerek. Ay, şurada da pembe bir bluzum vardı. Bundan sonra gösteririm. Yani yakadan başlamalı. Daha bitirmedim tabi. Bunun da böyle düz zincir çekerek düz örnek tığ üstü alıp böyle arkadaşlar kalın ipten yaptım yani. Bazen konuşurken tabi şaşırabiliyorum arkadaşlar. Söyleyecek olduğum sözü <laughs> başka da şey edebiliyorum yani, bazen değiştiriyorum. Hadi hoşça kalın.